Sen sadece gül bebeğim, güzel zamanlara tutunsun yüreğin. Yastığın kar beyazı bulutlar, düşlerin hep pembe. Sen sadece gül bebeğim, güzel zamanlara tutunsun yüreğin. Yastığın kar beyazı bulutlar, düşlerin hep pembe olsun. Yıkanmasın yağmurlarla gözlerin. Sen sadece gül bebeğim, ellerin yalnız güzel ellere dokunsun. Ayakkabıların cam, damağında hep çikolata tadı, uzandığın her elma şekeri senin olsun. Sen sadece gül bebeğim, elinden kaçırmadığın rengarenk uçan balonların, rüzgarlara kaptırmadığın kocaman kuyruklu uçurtmaların olsun. Sen sadece gül bebeğim, sönmeyen güçlü yıldızların, yolda bırakmayan pilli trenlerin, hiç ağlamayan güzel bebeklerin, şımarabileceğin şımartanların olsun. Sen sadece gül bebeğim, inancın kılavuzun olsun en büyük düşlerine, hayata inat, her düştüğünde ayağa kalkabilecek gücün olsun dizlerinde. İçindeki masumiyet büyüsün bir düş pembeliğinde. Sen sadece gül bebeğim ve herkes için bunu dile.